Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size e, bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Bu uygulama şey arkadaşlar. Uygulama paylaş. Size gösteriyorum arkadaşlar. Ama başka görevleri de var. Sadece uygulama paylaşmıyor. Bu arkadaşlar. Size e, e, nasıl nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Play Store'a giriyorsunuz. Hemen buraya bunu aratıyorsunuz arkadaşlar. Bu Share App A P K. Onu aratıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü çıkıyor zaten. Ben de kendime bunu indirmiştim. Bu güzel. Ee, bunun şey, e, megabaytı da az zaten. iki iki mega iki nokta beş megabayt mıydı? iki nokta üç megabayt mıydı? Onu bilmiyorum. Ama e, bir hafta oldu indirileli. E, neyse arkadaşlar, buradan çıkalım. Zaten bir sürü şey var. Oradan hangisini indireceğinizi siz bilirsiniz. Ben yine de e, bunu göstereceğim size. Evet, uygulamaya e, giriyoruz arkadaşlar uygulamaya. Hadi. Bu arada çevrim dışı da çevrim dışı da e, kullanılabilir bu uygulama. Bakın hemen Wi-Fi'yi kapatıyoruz. Bakın çalışıyor. Yine çıkalım. Bakın yine girelim. Çalışıyor yani. İnternetsiz de çalışıyor. Mesela arkadaşlar e, ben buna basacağım. Bu uygulama. Size şimdi göstereceğim. Ay yamuk oldu. Buraya basıyorsunuz. A P K'sini çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakın export. Onu size göstereyim. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burası, buraya bastığınızda onun e, A P K dosyasını çıkartıyor. Hemen basıyoruz. Ve bakın tek tıkla bir saniye bile dolmadan hemen yap, e, A P K'sini çıkardı. E, A P K dosyasını çıkardı. Bir de arkadaşlar burada Total elli yedi yazıyor ya. Total Apps elli yedi. Bu e, telefonda kaç tane uygulama var onu gösteriyor arkadaşlar. Yani bunları da gösteriyor. Chrome'u da sayıyor yani. Ve ayarları da sayıyor. Mesela bu cihaz, yani telefondaki telefondaki uygulamaları da sayıyor. Telefon uygulamalarını da sayıyor yani. Yoksa e, benim telefonumda normalde on üç, on dört, on beş, on beş uygulama var. Neyse arkadaşlar. Bakın size e, A P K'sini de göstereceğim. Hemen dosyalarıma giriyoruz.
Burada değil. Hemen buraya basıyoruz. Bakın arkadaşlar, e, o uygulamanın e, klasörü A P K Files, Files diye yazılıyor. Bakın arkadaşlar, Files yani. A P K Files. Bakın hemen e, uygulamanın uygulamanın e, A P K'sini çıkardı arkadaşlar. Bakın buraya basarak indirebilirsiniz ama ben indirmeyeceğim çünkü benim e, telefonumda uygulama var ama A P K değil. Benim telefonumda o uygulama var ama A P K değil. Neyse biz buradan çıkalım arkadaşlar. Ha, yine girelim uygulamaya. Buraya basıp arkadaşlar bakın paylaşabilirsiniz. Bakın buradan istediğiniz uygulamaya, istediğiniz kişiye paylaşabilirsiniz. Bluetooth üzeri var, Wi-Fi Direct var, WhatsApp var, WhatsApp yani Facebook var. Her şey bip mip, OneDrive, OneDrive. İşte arkadaşlar işte bu böyle. Mesela yine basıyorsunuz. Ee, uygulamanın linkini de çıkartıyor. Şöyle link diyelim. Bakın arkadaşlar, hangi bu linki hangi uygulama o uygulamada yapacaksınız. Yani bu linki hangi uygulamada e, hangi uygulamayı seçeceğinizi size gösteriyor. Hangi e, hangi uygulama işte. Mesela WhatsApp var, bilmem ne var. Evet işte böyle arkadaşlar. Yine basıyoruz. Bakın burada da böyle bu var arkadaşlar mesela. Bu var, bu var. Böyle arkadaşlar. Mesela buradan Play Store'a da girebiliyor bakın arkadaşlar. Bakın internet olmadan nasıl yaptı? Ben de bilmiyorum. Ama internetsiz olmuyor tabii. İnterneti açıp buraya Play Store'u normalde ben de bilmiyordum. Mesela öyle oldu. Bakın yine basıyoruz. Bakın interneti açıp girin lütfen. Buradan hemen tek tıkla e, uygulamayı size e, Play Store'da gösteriyor. Burada her şey var arkadaşlar. Neyse e, görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz. E, lütfen videoma like atın. Sizi seviyorum. Bay bay.